Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Efsane Challenge serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ömer İpekcioğlu. Ömerlerden devam ediyoruz. Hoş geldin Ömer, nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İyiyim abi. Sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Bakalım iki saldırı Ömer atacak. İki saldırı ben atacağım. Nasıl saldırılar ortaya çıkacak? Merakla bekliyoruz biz de. Sizler gibi iki saniye like atarak hem kanala hem de video destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Sence nasıl olacak bakalım? Hangi orduları yapacağım bugün?
Bugün tazı balon yapacağım abi. Sen istersen sen de kendi benim ordum için seçebilirsin. Yani senin istediğin orduyla da dalabilirsin.
Yok yok, sıkıntı yok. Ben
Benlik bir problem.
eski takipçilerim bilir. Eskiden çok fazla süper atıcı yapıyordum. Atıcı ordusuna geri döndüm. Orduyu daha yeni bastım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk defa süper atıcı saldırısı yapacağım. 5277 kupadayım. Bizim Çinli nerelerde? Bakayım.
Ben de 5300'lüyüm abi.
O güzel. İlk açılışı misafire verelim. Bol şans o zaman.
Tamam.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim şu anlık bir şey yok abi. Savaşa gidiyorum ve gittim.
Hadi bol şans. Seni videoda görmek güzel Ömer.
Teşekkür ederim. Ben de burada olduğum için çok mutluyum. Şimdi ben güzel açtı.
O iki görünmezliği de peş peşe koymuş.
Evet abi. Şimdi
7 yıldırım bir deprem.
aynen öyle.
Çoklu okçu kulesi kartal mı alsan? No.
Yok abi.
Monolit.
Başarılı.
Monolit.
Monolit aldım.
Cehennem kulesi. Çoklu okçu kulesi. Çok güzel noktaya indirdin.
Kale batısı atacağım abi. Kralın olduğu yerde.
Kralın olduğu köşeden alev belediye binası içinde duvarı patlattı. O noktadan bir buz golemi kralını gönderdi. Peşinden kraliçe. Kral direkt özelliğini kullanıyor. Kral dışarıya döndü. Tekrardan geri döndü içeriye.
Ölümsüzlüğüyle olacak mı? Görmezlik kulesi var, aktif olacak.
Kraliçe kaymasa iyiydi de.
Kraliçenin kayması kötü oldu. Kralı da tornado geri çekti. Karaya Alex'e indirildi. Bu noktada iki görünmezlik kulesi de hala ayakta. Artık belediye binası şampiyona kaldı gibi. Tilki görünmezliğiyle şampiyon. O noktada iskeletler çıktı. Kral nasıl aktif etmedi o iskeletleri? Üst taraftan tazı balon geliyor. Bir yandan belediye binasına bakıyorum inecek mi diye. Şimdi özelliği sayesinde belediye binasından kurtulacak. Kaya Saçar'ın tepesine balonlar geldi ama görünmezlik aktif oldu. Düşen balonlar Kaya Saçar hasar ile indirdiler. Acele bir iki buz büyüsü bir öfke büyüsü var hala. 54 saniye süresi var. Şokayane bir üçlük geliyor. Namı diğer Çinli Ömer. Ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Bakalım şimdi biz ne yapacağız?
Kaleden de bu
Bir buz bir
kaleden bu çok çıktı.
bir
Kuleden gitmezsek
en altta bak şey kaldı. İksir deposu. Aldın ya.
onu aldık abi. 3. Lan kalesini atmayalım da boş sorunu almasın.
Hı.
Güzel bir 3.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi ordumuz hazır. Bismillah diyelim bir de biz gidelim.
Bol şans abi.
Eyvallah bakalım. Hala otçumuzu almamışız. Sıkıntı yok. Şuradan girsek. Halatçısı.
Hadi bakayım.
Güzel gidiyorsun abi. Buraya dikkat et.
Hemen.
Koluna sağlık abi.
Eyvallah.
Mükemmel.
Bunları da temizliğe kullanayım. Yeterli süre var zaten.
Saniye gibi bir süren var abi. Ne yapsın zaten. Şampiyonun özelliğini de kullan abi.
Şunu da, şunu da şuraya atayım. He, özlemişim atıcıyı be.
Çok güzel de eline koluna sağlık abi.
Eyvallah. Hadi bakalım, sıra tekrar Ömer'de. Ben de şuradan isteğimi atayım. Bu arada bir alev asidi alayım ben. Saldırdın mı?
Şimdi gideceğim. Saldır. Saldırdım.
Hadi bol şans.
Teşekkür ederim. Değişik bir düzen açtı gene.
Klan Kalesi binanın orada. Tek Cehennem Kulesi. Binayı bayağı bir korunaklı olmuş.
Evet.
Bu düzeni bugün gördüm ha.
Ha, ben de ilk defa görüyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam ya Klaus'un ya şeyin Kako'nun, ondan ikisinden birinin düzeni.
Sıra alamaz.
Bu düzeni alamazsan atayım sana. <laughs> Aynen. Bir de inşaatçı geri dolduruyor onun canını.
Sen?
Kral aslında ha bak geri dönmesi lazım. İstediğin gibi ilerlerse buz golemi yardımıyla binaya kadar ilerlerler mi? O bir bombacı başa gitti. Klan kalesi de gelecek. O cadı geliyor. Bir kırıcı daha içeri. Binanın oraya, binanın oraya. Bir tık geç oldu. Olsun, kraliçe alır. Kraliçe orayı görünce geldi. Lan binaya altın deposuna döndü. Ha gayret.
Tamam gördü gördü.
Lan kraliçe. Gör lan binayı. Çok iyi aldı be. Şu an özellik güzel. Püskürtücü bayağı bir sıkıntı çıkartacak orada. Korucunun özelliği. Kelleler orada şampiyon almaya çalışıyor. Başardılar. Püskürtücüye doğru ilerliyordu. Hemen parçalı bir şekilde son balonlar. Temizlik için bebeği ideal. Şampiyon noktada tekliğe de ulaştı. Çok güzel zamanlamayla geldi. O arka taraf bayağı bir sıkıntı. Şampiyon yardımıyla alabilir. 30 saniye. Özelliğine bas desem arka tarafta tekli var. Orada sıkıntı yaşar mı? Kral da var. Ne var şimdi şeyde şampiyonda? Binici var.
Şu anda biniciyle
Aa tamam, çok güzel. Lan yayda fırlaması var, çok güzel olacaktı. Hadi lan kral in lan. Süreden gitti ya.
ben 90, 91, 92.
Hadi be. Orada bir tık erken atsam belki şeyi bombacıyı gelebilir. Eline koluna sağlık.
Olabilir. Teşekkür ederim.
Madalyon var mı? Var.
Tamam.
O zaman ben de son saldırıya gidelim. Kapanış saldırısı.
Bol şans abi.
Eyvallah, hadi bakalım bismillah. Oy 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 oy. Bu düzeni de gördüm ha.
Çok güzel bir düzen açtı.
Cidden sıkıntılı.
Evet.
Şimdi aslında Sekento Balavası'nın menziline giriyor muydu?
Abi. Çok yakın çapraz atman lazım. İksir sondasının oradan atarsan canım ama havam var. Giriyor abi. Girer, her türlü girer. Ama büyücü kulesi topları alırsan işte. Aynen öyle görmez. Uzakta tutması güzel oldu. Ama şu anda görmez abi.
Şimdi nasıl olacak bakalım. Şu orta noktadan ilerlesek.
Bağcıları unutma.
Lan lan şifacıları atmayı unuttum.
Bak.
<laughs> Uzun süre atıcı yapmayınca böyle oluyor.
Kalsın abi.
Çok kötü oldu ya. Kral nereye gidiyorsun kral?
Kralın canı sıkılmış abi. Sağ solda gezeliyor. O bina yıldızda çok güzel olur diyeceğim ama rakibin kralı maalesef. Evet. Bey atıcılara kaldı şu an. Bir öfke daha abi. Kötü atıcılar eridi. Güzel gidiyordu. Bina bina bina. Hadi bina.
Kraliçe sayesinde aldık.
Koruyucunun yeteneği gitmesi bir şey çok kötü etkili.
Aynen. Şifacıları nasıl unuttum ben orada ya.
Aynen.
Ha.
Ev soğuk olunca böyle oluyor.
Güzel. Güzel ama eline koluna sağlık.
Eyvallah. %75 tek tek kalmadı. Bu iyi.
Güzel. Aynen.
Alırdık ya. Neyse, sağlık olsun. O zaman geldik bir challenge videomuzun daha sonuna. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Like atıp <laughs> abone olursanız seviniriz. Bir de çanları açarsanız Emre abinin altın bilet olsun, çeşitli etkinlikler olsun, haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz kanalımıza konuk olduğun için.
Seviliyorsunuz.
Kendine iyi bak. İleride yine bekleriz.
Teşekkür ederim.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. 2 saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Dükkandan herhangi bir satın alım işlemi yapmadan önce de içerik üyesi destekli Emre kodunu yazarsanız bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Bu seride kimleri görmek istersiniz? Videonun altına yorum olarak bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.
We are not alone. There's more to life than this. Show me what you know. Take me to that place. I'm stuck within.